Emeklinin Sesi kanalına hoş geldiniz. Emekli haberlerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videoya başlamadan önce sizce emekli maaşı en az ne kadar olmalı?
Tüm gözler üç Temmuz'da açıklanacak enflasyon verisinde yılın ilk altı ayını kapsayan TÜFE netleşecek ve emekli maaşlarına yapılacak zam oranı belli olacak. Tam da bu kritik süreçte Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan en düşük emekli aylığına yönelik dikkat çeken açıklamalarda bulundu.
Bir e, çalışmamız söz konusu olacak. O da inşallah ayında teknik altyapısını hazırladıktan sonra da inşallah.
üç Temmuz'da açıklanacak Haziran enflasyon verisiyle birlikte yılın ilk altı ayına ait TÜFE rakamı netleşecek ve bu oran milyonlarca emeklinin maaş zammını belirleyecek. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, kabine toplantısı sonrası gazetecilerin sorularını yanıtladı. Bir basın mensubunun en düşük emekli aylığında artış olacak mı sorusuna yanıt veren Işıkhan şu açıklamayı yaptı. üç Temmuz'da Haziran ayı enflasyon rakamı belli olduğunda yılın ilk altı ayında gerçekleşen TÜFE ortaya çıkacak. Ardından Hazine ve Maliye Bakanımız ile Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz Başkanlığında gerekli görüşmeleri yapacağız. Konuya ilişkin rakam çok kısa süre içinde meclise sunulacak. Takdir elbette Türkiye Büyük Millet Meclisi'nindir. Sayın Grup Başkanımız Abdullah Güler de bu konuda gerekli açıklamaları yaptı. İnşallah emeklilerimiz için hayırlı olur. Öte yandan Işıkhan, kamuda çalışan yaklaşık altı yüz bin işçinin mali ve sosyal haklarını ilgilendiren kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolü hakkında da konuştu. Işıkhan, TÜHİS aracılığıyla sendikalara bu hafta içerisinde son teklifin sunulacağını belirtti ve şu ifadeyi kullandı. İnşallah makul bir noktada anlaşma sağlanacağına inanıyorum. Şu anda en düşük emekli aylığı on dört bin dört yüz altmış dokuz Türk Lirası seviyesinde. Ancak yüksek enflasyon, artan kira ve temel gıda fiyatlarıyla bu tutar birçok emekli için yetersiz kalıyor.
Evet, dört milyona yakın emeklimizin en düşük maaşı aldığının farkındayız. Bununla ilgili de çalışmalarımızı yapıyoruz. İnşallah en kısa sürede bu, bu konuyla ilgili çalışmalar kamuoyuyla paylaşılır.
Kulislerde konuşulanlara göre hükümet bu artışı yeterli görmüyor ve doğrudan seyyanen zam seçeneklerini de değerlendiriyor. yüzde yirmi zam yapılırsa maaş on yedi bin üç yüz altmış üç Türk Lirası, yüzde yirmi beş zam yapılırsa maaş on sekiz yüz bin seksen altı Türk Lirası, yüzde otuz zam yapılırsa maaş on sekiz yüz bin sekiz yüz on Türk Lirasına kadar yükselebilir. Evet, yanlış duymadınız. En düşük emekli maaşı Temmuz ayında yüzde otuza kadar artabilir. Bu da video kapağımızda da söylediğimiz gibi on sekiz bin Türk Lirası sınırına dayanan bir maaş anlamına geliyor. Elbette bu rakamlar şimdilik sadece senaryo. Ancak beklenti yüksek. Çünkü geçim sıkıntısı içindeki milyonlarca emekli artık enflasyon zammının ötesinde bir iyileştirme bekliyor.
Bu arada sadece emekliler değil, kamu işçileri için de önemli gelişmeler yaşanıyor. Yaklaşık altı yüz bin kamu işçisini ilgilendiren toplu iş sözleşmesinde hükümet ikinci teklifini sundu. iki bin yirmi beşin ilk yarısı için yüzde on yedi zam, ikinci yarısı içinse yüzde on zam önerildi. Sendikaların bu tekliflere ne yanıt vereceği ve pazarlığın nasıl sonuçlanacağı da önümüzdeki günlerde netleşecek.
Bizi desteklemek için videoyu beğenebilirsiniz. Emekli haberlerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi günler dileriz.